Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, bu kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kızlarla bizim adını taktığımız kut kut oyununu oynayacağız. Bunu çok seviyorlar ama Şüheda birden bir vuruyor. Hepsi birden yıkılıyor tabii ki.
Dur, öyle böyle tamam mı?
Birer birer başlayacağız, tamam mı Şüheda? Önce ablan sonra sen, tamam mı? Hadi Erva'cığım başla bakalım.
Şimdi ben maviden başlayayım.
Maviden başlayacağım. Atı düşüren yanıyor arkadaşlar. Şüheda, ha vur anne. <laughs> Şüheda, tamam abla da sıra anneciğim, bekleyeceğiz. Şüheda küçük olduğu için çok fazla anlamıyor bazen. Aferin Erva'ya. Şüheda sen de. <laughs> Şüheda direkt bastırıyor. Erva'da sıra.
Buna.
Aferin Erva'ya. Şüheda sen de bunu yap anneciğim. Beyazı yap. Vur böyle tık tık. Aferin sana. Sen de güzel yapıyorsun. Bekle sırayla, tamam mı? Aferin sana Şüheda. Bakalım atı kim düşürecek?
Şu çubuğu da deneyeyim.
Bakalım atı kim düşürecek? Onu yap bakalım. Oh. <laughs> Şüheda başladı hepsini devirmeye. Şüheda bekle. Bekle tamam. Şüheda şimdi bekliyorsun.
Artık düşürmedim.
Bekliyorsun anneciğim. Ay Erva yavaş ol, bak at düşmeye başlayacak. Şüheda başla. Yavaş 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 yavaş. Aferin kız sana, düşürmedin hiçbirini. Erva sen buraya bak anneciğim. Şüheda. <laughs> İkişer ikişer gidiyoruz. Şüheda ne yapıyorsun anneciğim? Ne yapıyorsun Şüheda?
Dodo, dodo, dodo.
Ne yapıyorsun? Kut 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 veriyorsun. Ne oynuyorsun? De ki oyun oynuyorum. Kız aferin, düşürmedin atı. Hadi bakalım. Son şeyler. Atı düşüren Şüheda, Erva. <laughs> Kaybetti Erva. Tamam, tekrar diziyoruz. Tamam mı? Bir daha oynayacağız bunu.
Biraz. Bu arkadaşlar bunun erkeği tutmuştu.
Evet, ayakları çıkmıştı. Ben geri taktım değil mi kızım?
Hı hı.
Bütün oyuncakları Erva'cığım hepsini şey yapamıyoruz.
Benim taktım bu.
Dolaba sığdıramıyoruz. O yüzden parça parça poşetliyoruz, kutuluyoruz. Kaldırıyoruz onları. Hadi bakalım hepimiz bir yandan dizelim kızlar.
Sonra da ben mami oldum. Şimdi mami yaptım.
Şüheda sen de koy annem. Ver anneciğim. Dizeyim anneciğim. Ver kızım.
Mami, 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 mami.
Ver bakalım. Şüheda ver anneciğim sen de.
Sen beyaz oldun, sen de beyaz oldun.
Tamam diziyoruz hadi. Koy annem sen de oraya koy Şüheda.
Benim iki tane senin, iki tane benim.
Kaç tane Erva? 2 tane seni.
1, 7, 8, 9, 10.
Diz anneciğim. Efendim. Dizeyim annem tamam. Şüheda bu renk hangi renk? Beyaz.
Beyaz.
Şüheda sen de söyle. Beyaz.
Beyaz.
Bu renk hangi renk Şüheda?
Mami. Mami.
Mavi. Mavi renk ve beyaz renk. Gökyüzünün renkleri. Hadi bakalım.
Bunlar da bunları ne koyacağız?
Onları da koyacağız anneciğim.
Benim taktım.
Bekleyin. Tamam sen de taktın. Bekleyin bir hemen. Bekleyin bir. Bekleyin.
Şimdi bunları oynuyoruz.
Hop. Onları da takacağız. Erva biraz önce sen kaybettin. Bakalım şimdi kim kazanacak? Biraz önce Şüheda kazandı. Erva'cığım getir anneciğim sen de buraya.
Ben mavi nerede? Benim mavim nerede?
Getir anneciğim.
Şimdi.
Biri aldım, birinde alta düşmüştü kızım.
Hadi bakalım. Şüheda birer birer yapacağız, tamam mı? Nasıl yapacağız Şüheda?
Atı nerede? Bundan.
Birer birer. At ben de kızım. Birer birer, tamam mı?
At ver.
Tamam. Şüheda birer birer.
Atı ben doyacağım, değil mi kardeşim?
Şüheda'cığım bekle anneciğim, düşmesin şunlar içine bir. Şüheda birer birer. Atı tam ortaya koyuyoruz arkadaşlar. Şimdi Şüheda başlasın Erva. Biraz önce... Tamam o başlasın annem. Tamam sen başla. Şüheda bekle. Abla Şüheda bak böyle sen de pıt pıt vur. Bak pıt pıt pıt. Aa, oldu böyle yavaş yavaş bekle.
Ha böyle yapsam da.
Şüheda abla da sıra. Bekle, orada bekle, tamam mı? Abla yapsın önce bir. Bekle. Abla kırsın bir tane. Oo Erva güzel yaptı. Şüheda şimdi sen yap. <laughs> Şüheda birden bastırıyor. Hepsini yıkacak. Bekliyoruz sırayla. Sırayla, tamam mı? Erva yavaş. Hepsini birden yapacak. Kızım yavaş, ne yapıyorsunuz? Şüheda. <laughs> İnşaat sanki duvarı yıkıyorlar. Kızım bekleyin biz. Yavaş yavaş Şüheda birer birer. Birer birer anneciğim. Bak at düşecek. Şüheda kaybedecek. <laughs> Kızım yavaş Şüheda. Aa, gitti hepsi ya. Of, ne yapacağız ya?
Tekrar diyeceğiz.
Tekrar dizeceğiz. O zaman arkadaşlar biz vedalaşalım anneciğim. Biz oyunumuza devam edelim. Arkadaşları bunaltmadan. Tamam mı?
Merhaba.
Arkadaşlar hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın.
Zilini basmayı,
Hoşça kalın. Şüheda bay bay.
Bay bay.
Bay bay. Bay bay.